Arkadaşlar merhabalar. Cümleten selamun aleyküm. Bugün ayın 13'ü, 13 Nisan. Yeni bir hafta, yeni bir başlangıç. Bol bereketli, bol kazançlı, inşallah güzel işlemler yapacağımız, sağlıklı ve huzurlu geçireceğimiz bir hafta olur. Özellikle şu günlerde zaten sağlığa ihtiyacımız var. Diyelim ve videomuza yavaş yavaş başlayalım. Bitcoin'den başlamak istiyorum. Öncelikle şunu göstermek isterim ki burada bir momentum mumumuz var. Şu gösterdiğim. Ben bu momentum mumunun başlangıç seviyesine kadar, yani şu gördüğünüz mavi seviyeye kadar günlük bölgede gelmesini bekliyordum. Gelememesinin sebepleri var. Onları da birazdan göstereceğim. Şu an içinde bulunduğu bölge, tepki aldığı bölge çok kuvvetli bir bölge. Günlüğü de buranın altında kapatırsa bu yolu açık. Aşağı yukarı 5900'lere kadar, 5800'lere kadar, özellikle şu retestin yapıldığı şu an 6138'lere kadar öncelikle bir yola açık. Bunun altını bir çizelim. Neden olduğunu anlatacağım. Şu an günlükte momentum bölgemiz var. Tek mumla inilen yere birden fazla 10 tane, 20 tane, 30 tane mumla geri geliniyor. Bu aynı hareketin benzerinin, yani satış yönündeki işlemin tekrar yapılmak istendiği anlamına gelebilir. Bu bağlamda buy yönünde işlem kovalamak geçen de söylediğim gibi tehlikeli ve risklidir. Mantıklı olan, eğer kaldıraçlı işlem yapıyorsak satıcıların peşine takılmak, eğer normal al sat yapıyorsak almamak olacaktır veya varsa elimizde satmak olacaktır. Kâr cebe yakışır, Allah bereket versin deyip zaten şuralarda en uygun bir şekilde çıkmak iyiydi, güzeldi. Ama çıkmayanlar varsa, hala yükselecek diye beklentide olanlar varsa ona göre dikkatli olmaları lazım. Şimdi öncelikle aylıktan bir gelelim. Aylıktan aşağı doğru gelelim. Burada nested dediğimiz iç içe olan bölgelerimiz var. Bölge o yüzden kuvvetli. Şu anda yaptığı hareket de aslında aylıktaki şurada gördüğünüz, hatta şunu sileyim, şurada gördüğünüz testerenin retesti. Birazcık da bu yüzden 7600'lere kadar o günlükteki momentum mumunun başlangıç yerine kadar gelemedi. Belli bir yerden tepkisini aldı ve aşağı doğru gidiyor. Haftalığa gelelim. Haftalıkta ise aynı yerde tekrar bir pin var. Pin barın alıcısı olmak suretiyle hatta bir bobin var. Bobinin çözülmüş hali, bobinin testeresi var. Şu şekilde de çizebiliriz bunu. Birden fazla şey var. Yani hem pin bar var hem bobin var. İşte engulfe terk edilmiş, boşalt dolduru var, o su var, bu su var. Bu şekilde bir bölge olmasına istinaden burası tek celsede kırıldı. Dolayısıyla hani buradan ki eğer ki haftayı da böyle kapatırsa, günlüğü kapatırsa haftalığı kapatması da devamını getirir. Hani bunu da unutmayalım. Şu anda günlük bölgeye geleceğiz. Günlük bölgede de bunu göstereyim. Aynı yerde günlük bölgede hem burada testerelerimiz var hem de burada gördüğünüz gibi momentum mumu var. Dolayısıyla Bunlar satıcı lehine kuvvetli görünen oluşumlar. Haftalık, aylık, günlük ve dahi 4 saatlik arka arkaya bölgeleri gördüğümüz zaman buraların kuvvetli satıcı bölgesi olduğunu düşünmek yanlış olmaz. Bakın burada 4 saatlik tekrar bir testere var. Hem günlük bölgede hem günlük testeresi var. Onu da göstereyim kısaca. Tepki aldığı yeri bakın. Kırmızı haftalık bölgemiz. Sarı aylık bölgemiz. Şuradaki mavi biraz soluk olmuş rengi. Onu da açayım. Günlük testere bölgemiz. Artı günlük testere bölgesinin içinde 4 saat diye geliyorum. 4 saatlik tekrar bir testere. Şu gördüğünüz. Artı bobin. Onun içinde altta bir tane daha testere var. Bu bölgenin içinde kurulmuş, alıcıya kurulmuş bir tuzak anlamında görebileceğimiz bir testere var. Yani şöyle söyleyeyim, ben bugüne kadar aylık, haftalık, günlük, 4 saatlik bu şekilde nested olan, yani iç içe olan bölge çok nadir, çok az gördüm. Bu bağlamda kuvvetli bir bölgedir. Normalde iki periyot üst üste bile denk gelse, yani 4 saatlik, 2 saatlik veya 4 saatlik günlük bile çakışsa kuvvetli olduğu halde burada aylık, haftalık, günlük 4 saatlik, 4 saatlikte bile hatta 2 tane, 3 tane nested bölge var, kesişen bölge var. Bu bağlamda çok kuvvetli bir bölge satıcı anlamında ki dün akşam biz bunu konuşmuştuk ekiple, hani ne olacak ne gidecek vesaire diye. Ben demiştim buranın altına kapanış yaparsa bu alır başını yürür. Keza orası değil, şuradaki bobinin altında dahi kapanış yapılmış. Bu günlük kapanış getirir. Bakın söylüyorum, bu günlük kapanışı getirir. Günlükte haftalık kapanışı getirir. Hepsi birbirini tetikler. Bu bağlamda dikkatli olmakta fayda var ki eğer ki kaldıraç işlemde yapıyorsak sell yönünde işlem kovalamakta fayda var
diyelim ve bu videomuzu sadece Bitcoin'e bitirmiş olalım. Diğer videoyla birleştirmedim. Keza çok uzun oluyordu. Çok uzun olunca da malum sevmiyorsunuz, izlemiyorsunuz. Bu bağlamda ben de kısa yapmaya çalıştım. Şimdilik Allah'a emanet olun. Diğer videoda görüşmek üzere.